Şimdi yine hattımızda çok önemli bir konuğumuz var efendim. Üsküdar Üniversitesi'nden dahiliye uzmanı Sayın Ayhan Levent hattımızda. Merhabalar Ayhan Hocam.
Merhaba efendim, teşekkür ediyorum.
Ayhan Hocam, insanların nasıl 180 saat kalabildiğini konuşmak istemiştik sizinle. Bu konudaki görüşlerinizi alabilmeyi çok isteriz.
Şimdi ben direkt isterseniz biraz böyle dahiliye hekimiyim. Ayrıca bir nefroloji şeyim var benim. Ben sizinle bununla ilgili bazı şeylerden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Şimdi aslında hem böyle vatandaşlarımız bizi dinliyor.
Buyurun.
Niye böyle hemen tedavi vermemiz gerektiğiyle ilgili.
Evet.
Depremden sonra bizim crush sendromu dediğimiz böyle bir ezilme sendromu var.
Evet hocam.
Şimdi ezilme sendromu böyle depremler, iş ve trafik kazalarından sonra altta kalan kas dokusuna yeniden kanlanma olduğu zaman crush dediğimiz böyle ezilme sendromu meydana geliyor. Bu ezilme sendromundan da dokular uzun süre kan akmadığı zaman, kan gittiği zaman dokular içindeki miyoglobin, fosfat böyle bazı zararlı maddeler açığa çıkıyor ve bu açığa çıkan maddelerden dolayı hayati bir tehlike söz konusu olabiliyor. Onun için bu crush sendromu olan hastalara bizim o kızımızın dediği gibi böyle ilk başta hızlı bir muayene ve mümkünse daha deprem altındayken, böyle kurtarılma esnasındayken bile hızlıca bir damar yolundan tedavi vermemiz gerekebiliyor.
Hocam o müthişti zaten. 5 yaşındaki bir kızımızın bunu bilebiliyor olması, çevresindeki bu konudan çok haberdar olmadığını düşündüğüm bazı kurtarıcıları uyarması filan müthiş geldi bana. Gerçekten de hani toplumda bunu bilen gerçekten de çok insan yoktur değil mi?
Evet, çok insan yoktur. Maşallah bizim kızımız o bilgileri bile biliyordu. Yani o crush sendromu böyle hayati bir risk taşıdığı için olabildiğince hızlıca bu hastalara müdahale etmek lazım. Sıvı tedavisi vermek lazım. Çünkü bu verilmediği zaman açığa çıkan maddelerden dolayı böyle kalp, böbrek, akciğerlerle ilgili böyle ölümcül hastalıklar ortaya çıkabiliyor ve hastaları böyle günler hatta saatler içerisinde kaybedebilme riskimiz var. Onun için bu hastalarımıza, afetzedelerimize kurtarıldıktan hemen sonra hızlıca bir tedaviye başlamamız gerekiyor. Tabii sizin sorunuz bu işte afetzedeler bazı işte şu an 7.
Anlıyorum.
8. gündeyiz biz.
Evet hocam.
Halen maşallah canlı çıkabiliyorlar. Bu da şöyle, şimdi normalde insan vücudu, böyle sağlıklı bir insan vücudu 7-8 gün su olmadan hayatta kalabiliyor. Hatta su varsa bir 3 hafta kadar da yemek yemeden insan vücudu dayanabiliyor.
Aha.
Şimdi tabii bu her insanın insana değişiyor. Yaşa, cinsiyete, genel sağlık sorunları, siyah, boya, kiloya göre değişebilir kişiden kişiye. Ama tabii bu mucizeleri bizim böyle duymamız 7. günde, 8. günde böyle hayatta kalan vatandaşlarımızın olması bize müthiş bir umut veriyor.
Hocam adı üstünde mucize zaten. Yani bunları artık bir 3. günden 4. günden sonra hepsini mucize kavlinde kurtarıyoruz biz. Hani bunu da ya nasılsa kurtarılır daha 7. 8. güne dememek lazım. Kurtarmaları o kadar safsatmamak lazım diye geliyor bana. Böyle gibi geliyor bana. Peki hocam şunu merak ediyorum ben. Şimdi mevsimsellik yüzünden de daha uzun hayatta kalma süreleri yaşamış olabilir miyiz? Az önce Akut'tan bir yetkili kardeşimizle konuşuyordum. Dedi ki yani 17 Ağustos depreminde mesela o sıcakta insanlar daha ya bu kadar 170. saatleri göremediler ama belki de burada mevsim kış olduğu için ve sıvı kaybı daha az olduğu için acaba 170-180 saatleri görmüş olabilir miyiz?
Kesinlikle. Hatta ilk deprem olduğu zaman hepimiz şundan korkuyorduk. Acaba dondan dolayı vatandaşlarımızı böyle kurtarmadan erken saatlerde kaybedebilir miyiz diye. Yalnız geçen saatler bize şunu gösterdi. Don riskinin çok olmadığı, en azından bu kurtarılanlarda biz onu görüyoruz. Çok don riskinden ziyade hatta hava serin ve soğuk, evet, hava serin ve soğuk olduğu için sıvı kaybı daha az olduğundan dolayı bu afetzedeler daha uzun süreler boyunca hayatta kalabildiler.
Allah yüzümüze baktı, evet hocam.
Gerçekten de o soğuk, yani soğuk ve serin havadan dolayı sıvı kaybı azalıyor. Sıvı kaybı az olduğu için, çünkü sadece bir sıvı idrar yollarıyla da şey yapmıyoruz. Nefesimiz olsun, cildimiz olsun, buralarda hep sıvı kaybı olabiliyor. Bu sıvı kaybı soğuk ve serin havada az olduğu için sıvı kaybı, bundan dolayı da afetzedelerin hayata tutunmaları daha uzun süre olabildi.
Doğru. Doğru hocam. Peki hocam bundan sonra hayatlarını nasıl devam ettirebilirler onlar? Yani onlara yapılması gereken ayrı, yani tabii ki her hastalığın, her enkaz altında kalmış şekli değişiktir ama bundan sonra özel bir bakıma da bir süre için onda olsa ihtiyaçları olacaktır değil mi?
Tabii ki şimdi birincisi bu refeeding dediğimiz bir sendrom var. Bir refeeding yeniden beslenme sendromu diye. Bu yeniden beslenme sendromunda bulantı, kusma, ishal, gastrointestinal sistemle ilgili hastalıklar, elektrolitlere değişiklikler, tiroid fonksiyonlarında bozukluk, zayıflık, sıvı kayıpları, düşük kalp basınçları, böyle baş dönmeleri, baygınlık gibi böyle semptomlar olabilir. Onun için mümkünse bu hastalar tabii ilk başlarda olabildiğince hızlıca saatte 1 litre bulacak şekilde damardan serum tedavisi, potasyum içermeyecek şekilde saatte 1 litreden serum tedavisi beslemek lazım. Daha sonra da yavaş yavaş refeeding sendromu olmadan yavaş yavaş beslemek lazım. Tabii ki ister istemez bu afetzelerde bilişsel fonksiyon, posttravmatik stres bozukluğu, depresyon tarzı psikiyatrik hastalıklar da olabilir. O yönden de çok dikkatli olmak lazım.
Anlıyorum hocam, anlıyorum. Peki hocam son olarak size şunu danışmak istiyorum, bunu sormak istiyorum. Büyükler var çıkarılan, çocuklar var çıkarılan ama görüyorum ki ya da bizim algıda seçicilik mi o bilmiyorum. Çocuklar daha uzun süre kalmış oluyor. Yani 4 aylık çocukların, 5 aylık çocukların orada saatlerce, yani daha önce hiç mesela biz 17 Ağustos depreminde 100 saati aşan bir mucize kurtuluş görmedik. Ama burada bayağı 170-180 saatlere geldik. O çocukların kurtulmasının sebebi nedir hocam? Nasıl kendi kendine o yaşayabiliyor çocuklar?
Yani şöyle, tabii mucize diyoruz. Mucize olunca çok altında hani somut böyle realite uygun bir şey de insan bulamayabiliyor ama tabii çocuk oldukları için darbeye maruz kalmaları daha az oluyor.
Anladım, anladım.
Çocuk vücudundan dolayı daha böyle cenin pozisyonunda durabiliyor. Cenin pozisyonundan da yaşam, hayati fonksiyonlar açısından biraz daha normal pozisyon, supin ve diğer pozisyonlara göre çok daha uzun süre yaşanabiliyor.
Ha.
Tamamen vücutlarının küçük olması ve cenin pozisyonundan dolayı olabileceğini düşünüyorum.
Anlıyorum hocam. Yani gerçekten de bunlar mucizeler, çok iyi mucizeler. Böyle hayatımızda çok az göreceğimiz, görebileceğimiz mucizeler. Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu çok değerli bilgiler için. Umarım hiçbirimiz buna maruz kalmayız ama böylesi durumlarda neyin ne olduğunu sayenizde bilmiş olacağız.
Rica ediyorum, ben size çok iyi yayınlar diliyorum. İnşallah Rabbim bizi böyle büyük afetlerden, felaketlerden korusun. Hepimize afetsiz, depremsiz günler diliyorum.
İnşallah efendim. Çok teşekkürler. Evet, Üsküdar Üniversitesi'nden Dahiliye Uzmanı Sayın Ayhan Levent'le bu konuları konuştuk efendim.
Rica ediyorum.
Konuşmamız gereken konuları.